Ulutaş Balıkesir'den notlarıyla karşımızdaydı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş İstanbul'da MÜSİAD'ın düzenlediği Milli İrade Küresel Sermaye konulu toplantıya katıldı. Kurtulmuş kendisiyle birlikte ailesi ve yakınlarının da dinlendiği tarihi telekulak skandalı ile ilgili de çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bu olsa olsa koca kulak operasyonu olur diyen Kurtulmuş, bizim telefonlarımız da edepten başka bir şey duyamazlar, önemli olan Allah'ın gücüne gidecek işler yapmamaktır değerlendirmesinde bulundu. Numan Kurtulmuş şu anda da 24 muhabiri Ebru Doğan'ın canlı yayın konuğu. Sözü kendilerine bırakıyoruz. Ebru.
Evet, Seda Selek, MÜSİAD'ın düzenlediği Milli İrade Küresel Sermaye konulu toplantı yaklaşık bir saat önce bitti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş bu toplantıda Telekulak Operasyonu ve 28 Şubat süreciyle ilgili tarihi açıklamalarda bulundu. Evet, Numan Kurtulmuş yayın konuğumuz. Sözü çok uzatmadan hemen ona dönmek istiyorum. Teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Telekulak, tarihi Telekulak Operasyonu. Aileniz dinlendi, siz dinlendiniz, şoförünüze kadar herkes dinlendi. Neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Tabii önce bir kere buna telekulak falan demeyelim. Bu koca bir koca kulak operasyonudur. Yani Türkiye'de binlerce kişinin dinlendiği bilgileri var. Yani kimilerine göre işte 7.000 kişiden bahsediliyor, 30.000 kişi diyenler, 100.000 kişi diyenler var. Maalesef çok kötü bir durum. Bu toplum üzerinde bir korku, bir baskı oluşturmak, bir korku imparatorluğu oluşturmak için yapılmış bir şey. Bize Stalin zamanındaki Rusya'yı hatırlatıyor, McCarthy zamanındaki Amerika'yı hatırlatıyor. Yani herkesin fişlendiği, herkesin gizlendiği, izlendiği, herkesin arkasında KGB ajanlarının, herkesin arkasında FBI ajanlarının olduğu bir izlenim. Türkiye böyle bir şey hak etmiyor. Yani 2014 yılının Türkiye'si böyle bir görüntüyü, böyle bir illegal dinleme operasyonunu hak etmiyor. Bunlar eski dünya düzeninden kalmış olan işlerdir ve maalesef bu işleri yapanlar, yeltenenler de son derece ahlaksız bir şekilde, şerefsiz bir şekilde, hukuksuz bir şekilde, yani bu yaptıkları hiçbir ölçüye sığmaz. Herkesi dinlemişler. Dolayısıyla meseleyi böyle görmek lazım. Yani Türkiye'yi tekrar o soğuk savaşın kötü, karanlık ülkelerinden birisi haline dönüştürmek isteyen bir çaba olduğunu görüyoruz. Bu doğru bir yol değil. Kaldı ki yeni atanan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olayların bir kısmından haberdar oluyor. Efendim Savcı Bey, eski Savcı Bey bu izleme operasyonunda üstlerine belli ki bilgi vermemiş. Emniyetin içerisinde bu dinlemeyi yapanlar onlar da kendi üstlerine bilgi vermemişler. Dolayısıyla emniyetin ve yargının içerisinde kendi aralarında oluşturulan bir kontrol mekanizmasıyla çok sayıda insanın izlendiğini, dinlendiğini anlıyoruz. Bunun içerisinde illa belli bir görüşten insanlar yok. İlla belli bir hayat tarzından insanlar yok. Sağcısı, solcusu, dindarı, ateisti, efendim sanatçısı, futbolcusu, siyasetçisi, iş adamı, sivil toplum kuruluşu üyesi, herkes var. Dolayısıyla herkese şu mesaj verilmek istenmiş herhalde. Biz hepinizi izliyoruz, hepinizi dinliyoruz.
Bu fevkalade acı bir şeydir Türkiye için ama Türkiye bunun üstesinden gelecektir. Yani bu tür hukuksuz, bu tür efendim kanunsuz işlerle hem de devletin kendilerine vermiş olduğu bir takım kamu görevlerini kullanarak, verilen yetkileri kullanarak bunları haksız yere kullanmak, kamu yetkilerini istismar etmek gerçekten bir kere yasa dışı bir şeydir. Bunun için de herhalde bundan sonra iş savcılıktadır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı meseleye vaziyet ettikten sonra herhalde gerekli adımlar da atılacaktır diye düşünüyorum. Yoksa bu benim şahsımla ilgili bir şey değil. Yani beni dinlemişler, eşimi dinlemişler, çocuklarımı dinlemişler, çevremi dinlemişler. Yani bizim zaten bütün bir siyasetçi olarak biz hep şuna inanıyoruz. Başından beri de onu söylüyoruz. İki tarafımızda bizim yaptığımız bütün işleri kaydeden, söylediğimiz her sözleri efendim izleyen, onları kaydeden yazıcı melekler var, kiramen katibin var. Onların mühim olan onların yanlış şeyler yazmamasıdır. Yoksa bunlar istediklerini, isteyen istediğini dinlesin. Zaten biz bütün hayatımızı olabildiğince şeffaf yaşamaya gayret ediyoruz. Siyasetçiler böyle olmak mecburiyetinde, böyle olmak durumundalar. Ama hiç kimsenin özel o konuşmalarda özel konuşmalar var mıdır? Bu kadar insan dinlenmiş, bu kadar insan arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla neler konuşur? Bunları kaydetmeye kimsenin hakkı olmadığını düşünüyorum.
Evet, 28 Şubat'ın üstünden 17 yıl geçti. Siz de konuşmanızda belirttiniz, postmodern darbe demek bile, bu söylem bile hafif kalır dediniz. 28 Şubat'ta yapılanlar şu anda da 2014 Türkiye'sinde yeni Türkiye'ye mi yapılmak isteniyor?
Hiç şüpheniz olmasın. Yani bu mücadele bir günün mücadelesi değil. Türkiye'de biz 1,5 asırdır, ta Tanzimat'tan bu yana Türkiye'de seçkinci, milleti şekillendirmek isteyen elitlerle millet arasında bir mücadele var. Medeniyet değerlerine sahip çıkan, kendi efendim inançlarına sahip çıkan, kendi değerlerine sahip çıkan büyük bir kitle var. Ve bu kitleyi siyasette, ekonomide, sosyal hayatın içerisinde söz sahibi olmasını istemeyen, bu milleti biz istediğimiz gibi şekillendiririz, istediğimiz gibi yönetiriz zanneden bir takım seçkinler var. Ve içeride ve dışarıda seçkinlerin oluşturmuş olduğu bir ağla millet kontrol edilmeye çalışılıyor. Bir ulus oluşturulmaya çalışıldı en başta. Bu ulus istedikleri gibi bir takım toplumsal mühendisliklerle dizayn edilmeye çalışıldı. Bir takım finansal mühendisliklerle bu ülkenin zenginlikleri çalınmaya gayret edildi. Ve maalesef Türkiye çok acı süreçlerden geçti. Bir sürü faili meçhul cinayetler, bir sürü siyasi idamlar, birçok şüpheli ölümler. Efendim Türkiye'de kapatılan 68 siyasi parti 1960 ihtilalinden bu yana kapatma tehlikesiyle AK Parti bile %50 oy almış olmasına rağmen kıl payı, yani direkten döndü. Türkiye'de zaman zaman asker üzerinden bir vesayet, zaman zaman yargı üzerinden vesayet oluşturulmaya çalışıldı. Türkiye'de iktisadi ve siyasi elit el ele milletten ayrı bir telden çaldıkları için milleti kendilerine benzetmeye, milleti kendilerine köle etmeye gayret ettiler.
1960 ihtilali bunun çok açık göstergesidir. 12 Mart 1971 öyledir. 1980 12 Eylül öyledir. 28 Şubat 1997 öyledir. 27 Nisan 2007 öyledir. Ve şimdi yapılmaya çalışılan 17 Aralık operasyonda bunlardan hiçbir farkı yoktur. 28 Şubat'ta sadece bir diğerlerinden farklı olarak sadece siyasete müdahale edilmek istenmedi. Aynı zamanda Türkiye'nin sosyolojisine müdahale edilmeye çalışıldı. Toplumun geniş kesimlerinin merkeze doğru yürüyüşünün önü kesilmeye çalışıldı. Ama şunu büyük bir ümit var bir şekilde söylememiz gerekir ki Türkiye siyasi tarihini bana özetle derseniz bir cümleyle özetlerim. Ta başından itibaren hem tek parti döneminde hem çok partili siyasi hayatımızda millete karşı komplo kurmak isteyen kimler varsa zaman zaman ihtilalle bunları geçici bir süre başarmış olabilirler. Ama asla başarılı olmadılar. Ne millet onları hayırla yad ediyor. Bana 28 Şubat'ın anlı şanlı paşalarının ismini sayabilir misiniz? 28 Şubat'tan da efendim aman sıra bize geldi diye elini ovuşturup iktidar sırası bekleyen, egemenlerin karşısında kul köle olan, postal yalayıcılığı yapanların bugün kim ismini hatırlıyor? Ya da geçin 1960 ihtilalinde rahmetli Menderes'i asan mahkemenin başkanının adı kimdir? Savcısının adı kimdir? Bunları bile bu millet hatırlamıyor. Hatta 1960 ihtilaline bu süreci götüren siyasiler kimlerdi? Bunları bile hatırlamıyor. Hatırladığında rahmetli anmıyor. Bu millet her fırsatta demokrasinin önünü açıyor. Önüne sandık geldiğinde ihtilalciler, darbeciler, olağanüstü dönemciler ne murad ediyorsa tam tersi şekilde hareket ediyor. Ve Allah'ın izniyle Türkiye'nin çok partili siyasi hayatında büyük acılara rağmen 64 yılda 5 ihtilal görmüş bir ülkenin evlatlarıyız. Onlarca ihtilal denemesi görmüş bir ülkenin evlatlarıyız. Bunların hepsi de geride bırakmayı başarmış bir milletiz. Türkiye'nin büyük bir başarısı var bu konuda. Geride evet binlerce ölü var, toplumsal olaylar var, idam edilmiş başbakanlar var, altından zorla koltuğu alınmış başbakanlar var. Üniversitelerden kovulmuş gencecik kız çocukları var. Ama sonuçta millet kazandı. Bundan sonra da millet kazanacak. Kimse endişe etmesin. Nice 28 Şubatlar vız geldi, tırıs gitti. Nice 17 Aralıklarda akamete uğramak mecburiyetindedir. Çünkü bu milletin inancı böyledir, bu milletin istikameti böyledir. Bu millet olağanüstü dönemcilere asla prim vermez.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Evet, Seda Selek, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş 28 Şubat ve Telekulak Operasyonu Numan Kurtuluş'un deyimiyle Koca Kulak Operasyonu ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu ve milletin her zaman ihtilalcilere karşı olduğunu belirtti. Seda Selek.
AK Parti Genel Başkan